Yine bir teknik servis günlüğünde yeniden birlikteyiz. Şu an Ordu, Ünye ilçesinde Adnan Menderes Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Pars 60'a 90 UV'mizin beyaz boya değişimini yapmak için buradayız. Şimdi beyaz boyamızın tank temizliğini yapacağız. Ardından ayarlarımıza geri döneceğiz. Beyaz boyamızın değişimini yaptık. Şimdi kalibrasyonumuzu ve kafa testlerimizi alacağız. Daha sonrasında test baskısına geçeceğiz. Evet, şimdi test baskımızı gönderiyoruz. Testimize başlıyoruz. Evet, start dedik. Testimiz başlıyor. Evet arkadaşlar, test baskımız bitmek üzere. Evet. Test baskımızın da sonuna geldik. Arkadaşlara hayırlı olsun. Yeni bir servis gününde buluşmak üzere. İyi günler.